Merhabalar sevgili YouTube ailem, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim, çok çok pozitifim bugün. Tüm pozitif duygu ve durumlarımı toparladım, tüm pozitif enerjilerimi toparladım ve karşınıza geldim. Güzel ve pozitif olan her şeyi alın ve kabul edin. Tabii ki sevgiyle alın, kabul edin arkadaşlar. Kötü, çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Sizlik değil arkadaşlar. Sizinle kötü şeylerin işi olmaz. Kötü insanların işi olmaz. Herkes baksın kendi durumuna. Hiç kimseyi de önemsemeyin lütfen. İnsanlar bu aralar canınızı sıkıyor, farkındayım. Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. Yaşam koçluğu yapıyorum. Bireysel danışmanlık veriyorum. İstediğiniz tüm fallara, istediğiniz tüm açılımlar için gelebilirsiniz. Yıldızname ve doğum haritası da dahil. Evet, dediğim gibi videolarımın altında açıklama bölümü var ve linkleri bıraktım. Tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı, kadın erkek ayırt etmeksizin sevgili dostlarım, hepinize bakım yapmaktayım. Evet, bakalım şimdi neler çıkmış falımızda. Neyse haliniz o çıksın falımızda diyelim. Tütsümüzü de yaktık. Hepinizin ve tümünüzün şöyle içi kısmına doğru arındırmayı alalım. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olsun inşallah. Tüm sıkıntılar, tüm kederler, tüm kötü gözler yok olsun. Ben inanıyorum ki yok olacağına. Evet. Bu sizin fincanınız. Öncelikle dışarıya gözyaşları yapmışız, üzülmüşüz, yıpranmışız ama geçecek, emin olabilirsiniz. Sizin de yüzünüz gülecek arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Tüm kötü gözlerinde yok olmasını istiyorum tabii ki. Esneyen arkadaşlarımız vardır aranızda büyük ihtimalle. Ağırlıklarınız sular seller gibi gidecek arkadaşlar. Hiçbir şekilde üzülmeyin. Gözyaşları döken sevgili dostlarım var ve bu gözyaşları döken arkadaşlarım yakın süre içerisinde artık o gözyaşlarının temiz ve ferah gözyaşları olacağını da söylemek istiyorum. Büyük bir at çıkmış. Bu büyük atın anlamı da güzel, büyük bir muradınız olacak. Bu nedir? Ev almak ister, araba almak ister ya da malda mülkte gözü yoktur. Sevdiği insanı ister. Evet arkadaşlar, olacak. Dediğim gibi sizler olumlamasını yapın. Ben söylüyorum, siz de olumlamasını yapın lütfen. Nasıl alıp kabul etmek isterseniz alın ve kabul edin.
Evet, ismin içerisinde ya da soy isminde A harfi, R harfi, M harfi olan bir kişi var burada. Aslında güzel giden bir ilişki varmış ama birdenbire de sekteye uğramış ve bitmiş olduğunu görebiliyorum. Ellerinizi açmışsınız, ilahi adaleti bekliyorsunuz. S harfi de var aynı şekilde bu insanla. Ellerinizi açmışsınız ve dilek ve isteklerde bulunuyorsunuz bu kişinin sizlere tekrardan geri dönebilmesi için. Peki bu insan geri dönecek mi? Evet arkadaşlar, bu insan geri dönüşünü yapacak. Ben bu insanın geri dönüşünü Mart'ın ortasında olarak gördüm. Sizler göze uğramışsınız. Kötü ve kem göz nazarlara uğramışsınız arkadaşlar. Gerçek oranda kendinize kurşun döktürün. İlişkiniz için kurşun döktürün özellikle. Nasıldır? Sevdiğiniz kişinin de ismini verin. Sizin de isminiz olsun. Hepsini bir kağıda yazılsın, okunmalı dualarla kurşunlar dökülsün. Tertemiz ve ferah çıkacaksınız. Bunun da garantisini verebilirim sizlere. Evet, bir uyuklama haliniz var. Bir hamlık dönemine, tembellik ve yavaşlama dönemine girmeye başlamışsınız. Ve bu tembellik dönemi sizin hayat kalitenizi tamamıyla ve tamamıyla düşürdüğünü gözlemlemekteyim. Boğaz ağrısı çekebilirsiniz. Boğazlarınızda ağrılar olabilir. Eklem yerlerinizde ağrılar olabilir. Ve son olarak bel kısmında, yani vücudumuzun merkezi noktası olan bel kısmında da bir ağrı sezebilirsiniz. Bu ağrılar tabii ki hayatınızın bir yani hayatınızda bir etkileşim yaratmayacak, tamamıyla gidecek olan ağrılar ve sancılar bunlar. Yakın bir dönem içerisinde de son bulacak. Bunun da garantisini veriyorum sizlere. 7 gün içerisinde bir iyileşme söz konusudur. Hiçbir şekilde sıkıntı ve üzüntü yaratmayın. Sadece bunlar gelip geçici. Allah sağlığınıza önemli bir zaval vermesin inşallah. Bunlar geçici arkadaşlar. Evet, 2-3 gün önce bir kişiden bir hayır duası almışsınız. Bir hayır duası sizleri, yani yaptığınız o hayır gerçekten çok çok işe yaramış. Ve şunu da söylemek istiyorum ki hayır yapmışsınız ya, ihtiyacı olan bir insana hayır yapmışsınız. Bu devirde de herkese de hayır yapılmıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Eli kolu tutuyor ama kişi gidiyor orada dileniyor. Olmaz. Yaşlıdır, küçüktür, işte kucağında bebeği vardır, yapılır. Ama elin kolun tutuyorsa git be arkadaşım, çalış yani. Ama siz çok güzel bir hayır yapmışsınız. Ciddi oranda gideceği yerlere ulaşmış olan hayırlarınız var. Temiz ve ferahlı bir şekilde diyebilirim ben bunun için. Karman çorman konuşmalar. İnsanlar etrafınızda dönüyorlar. İnsanlar sizin için resmen böyle canı verecek şekilde seviyor gibi görünüyorlar ama paranıza pulunuza geliyorlar.
Arkadaşlığınıza değil. 2-3 gün sonra param bitti, işte bana bir borç para ver derseniz etrafınızda hiç kimsenin kalmayacağını gözlemlemekteyim. Deneyin, denemesi bedava arkadaşlar, siz de göreceksiniz. Tam bir dost göremedim. Bir tane var yanınızda bir dost. Ondan sonrası teferruat gibi gözlemlemekteyim. Ayın 17'sinde çok güzel bir haber geliyor. Bu haber sayesinde gözyaşları akıtacaksınız. Hani derler ya, gözyaşım pıt. Aynen o şekilde pıt pıt akacak olan gözyaşlarınız var. Ve bu gözyaşlarından sonra çok güzel bir şekilde ufunetinizi atacaksınız, rahatlayacaksınız ve çok güzel bir döneme gireceksiniz. Allah nasip kısmet ederse. Suratını asmış bir erkek var burada. Ve bu erkek sizin hayat kalitenizi düşürüyor ve yapacaklarınızı yapamıyorsunuz. Yani sizleri engelleyen, devamlı önünüze men koyan, devamlı bir duvar ören, her işinize karışan, her şeyinize karışan, artık sizi yıldırmış ve pes ettirmiş olan bir erkek var burada. Ve bu insan ciddi oranda sizleri yapacaklarınızı bildiği için biraz böyle dizginlemek amaçlı bu şekilde yapıyor. Ama bu şekilde yapmaması gerekiyor çünkü siz yükseleceksiniz. Bir zirve söz konusu olarak görünüyor ve bir terfi edeceksiniz. Zeynep isminde bir tanıdığınız var ise iki vade içerisinde soru işaretlerinizi aydınlatacak olan bir haber getirecek sizlere. Zeynep isminde bir insan. Eğer Zeynep isminde bir kişi yok ise dediğim harfleri, yani Zeynep isminde Z, E, Y, N, E, P. Bu harfler de olabilir isminin içerisinde arkadaşlar. Çok güzel, sizlere aydınlatacak olan bir haber getirecek. O haberden sonra bütün soru işaretleri de aydınlanacak. Evet, dilekler tutulsun bakalım sevgili abonelerim. İyi ki, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Kocaman bir aile olduk zaten. 50 bin küsurdayız. İnşallah 100 bin de buluruz birlikte. Aile değil artık, biz bir sülale olduk. Evet. Toplu toplu emanetleriniz var. Çok güzel. Gözyaşları tertemiz bir şekilde akıyor. Zaten ben şöyle de düşünüyorum. Yaz gelsin. Sizleri böyle karşılıksız bırakmayacağım tabii ki. Yaz gelsin, işte İzmir'de olan abonelerimle buluşacağım. İstanbul'da olan abonelerimle buluşacağım. Ankara, Bursa, her yere. Her yere arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle bir yaz gelsin. Güzel planlarım var sizler için. Ama onun için de Instagram'ı takip etmeniz gerekiyor şekerlerim. Instagram'ı takip ederseniz eğer ki zaten orada ben hep yer bildirimleri falan yapıyorum. Instagram'ımda en gözde yorumcum.
Gelirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, dilekleriniz olacak. İki tane dilek tutmuşsunuz. İki dileğiniz de olacak Allah nasip kısmet ederse. Toplu emanetler elinize gelecek ama bu toplu emanetler de elinizden çıkacak. Temiz bir şekilde çıkacak, ferahlı bir şekilde çıkacak ve bu toplu emanetlerin çıkışında da siz rahat edeceksiniz. Yani bu toplu emanetler zamazingo işler için değil. Bu emanetler sizin hayat şartlarınızı zorlayan bazı ertelenmiş olan borçlar için çıkacak. Ve resmen şemsiyeyi tutmuşsunuz, bütün nasiplerinizi ve kısmetlerinizi toparlıyorsunuz. Tertemiz ve güzel olduğunu gözlemlemekteyim. Horoz çıkmış, horoz bir adak anlamına gelmektedir. Horoz yükselmiş arkadaşlar. Bir kişi niyetine tutulmuş olan ya da bir para pul niyetine tutulmuş olan bir mal varlığı da olabilir tabii ki. Olacak. Olacak olan dilekleriniz var, istekleriniz var ve ben bunun garantisini de veriyorum, olacak. İki vade içerisinde olacak olan dilekleriniz var. Tertemiz, ferahlı bir şekilde bundan yana da eminim. Hiçbir şekilde kafanıza soru işareti yapmayın lütfen. Tertemiz, ferahlı bir zaman dilimi inşallah gelecek. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana zamanınızı ayırdığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hiçbir zaman eksik olmayın arkadaşlar. Sizler benim için gerçekten çok önemlisiniz. Önemsiz olsaydınız eğer ki hiç böyle işlere tabii ki de kalkışmazdım. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Ailem kadar çok seviyorum sizleri. Çok çok da teşekkür ediyorum ayrıca. Dediğim gibi bireysel açılımlara, bireysel danışmanlıklara gelmek isteyen arkadaşlarım olursa şayet Instagram'ım ve WhatsApp'ımda bıraktım. Hemen tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.